Kadınlarda kasık ağrısı oldukça sık bir şikayet. Bizim polikliniklere gelen hastaların büyük bir yüzdesi bu şikayetle gelmekte. İlk bakılması gereken zaten normal jinekolojik muayene, herhangi bir enfeksiyon var mıdır? Çünkü enfeksiyonların, hani vaginal enfeksiyonların ileri safhaları pelvik inflamatuar hastalık dediğimiz tüpleri ve yumurtalıkları da içine alan bir enfeksiyon durum ki bu kişilerde kasık ağrısı yapar. Bunların tedavisi normal vajinal enfeksiyonların tedavisinden birazcık daha farklı. Yani örtüşen ilaçlar var ama bazı ilaçları ayrıca ilave etmek gerekir. Önemi şu, biz eğer pelvik inflamatuar hastalığı önleyebilirsek tüp hasarını engellemiş oluruz. Kişi de ileriki dönemde gebe kalmak istediği zaman sağlıklı tüplerle en azından şansını dener. Bir kere enfeksiyonu dışlamak gerekiyor. İkinci nedenlerden bir tanesi anatomik bir patoloji var mıdır? Mesela ne olabilir? Miyom olabilir. Rahimin kas tabakasının iyi huylu tümörüdür bu. Eğer belli bir büyüklükten fazlaysa bu kişiden kişiye değişir. Yer kaplayan bir kitle olarak kişide ağrı yapabilir. Cinsel birliktelikte ağrı yapabilir, zor tuvalete çıkmaya neden olabilir, sık tuvalete çıkmaya neden olabilir ve kasık ağrısı yapabilir. Bunu ekart etmek lazım. Bu muayenede ve ultrasonda zaten belli olur. Üçüncüsü yine bizim üreme çağındaki hanımlarda gördüğümüz ki yaklaşık bu dönemde %10 civarındaki hanımda görülür. Endometriozis dediğimiz rahim içini döşeyen tabakanın rahim dışındaki özellikle yumurtalıkta ve rahim arkasında yerleşmesine bağlı kasık ağrılarıdır. Burada kişi bize adetli, sancılı adet görme, cinsel birliktelikte ağrı ve kronik kasık ağrısıyla gelir. Burada yapılması gereken şey pelvik muayenede rahim ağzının arkası, yani rahimin arkasının muayene edilmesi, burada bir hassasiyetin olup olmadığının tespit edilmesi çok önemlidir. İleri incelemede şey istenebilir, manyetik rezonans inceleme istenebilir. Endometriozizi düşünmek gerekir. Bunun haricinde kasık ağrısı özellikle ileri yaşlarda pelvik organ sarkmasında olabilir. Mesela idrar torbası sarkması veya rahim sarkmasında Rahimi tutan bağlara bir gerilme olduğu için kişi kasık ağrısıyla aslında size gelir. Ama siz muayeneyi normal jinekolojik muayene gibi yaparsanız bunu atlayabilirsiniz. O gözle özellikle 40 yaş üzerindeki hanımlarda bir organ sarkmasının olmadığını anlamak için muayene yapmak gerekir. Yine eğer rahim sarkması varsa bunun laparoskopik tedavisi mümkün. Bu kasık ağrılarını gidermede faydalı olacak. Yine endometriozisde laparoskopik olarak cerrahisi yapılabilir. Yine miyomların alınması laparoskopik veya eğer rahim içine yakınsa histeroskopik olarak gerçekleştirilebilir. Dolayısıyla biz bu tespit ettiğimiz nedenlere göre medikal veya cerrahi tedavileri kişilere önerebiliriz.